Ben sene yirmi altı. Burası Isparta. Sene iki bin yirmi. Biz her zaman zirvedeyiz. Her zaman. Eller aldı seni benden, seni benden eller aldı. Yine bıraktın beni, sen bir başına, sen bir başına, sen bir başına neler yapacaksın? Uyan, ah uyan, uyan benim sevdiğim. Yaktın beni, beni yaktın, hayatımı hiç ettin. Benim aşkımı hiçe saydın, sen benim aşkımı hiçe saydın, hiçe saydın benim aşkımı. Benim aşkımı hiçe saydın, hiçe saydın benim aşkımı. Yakıp gittin sen de beni, sen de beni yakıp gittin. Beni burada tek bıraktın, bir başıma, bir başıma, bir başıma bıraktın beni. Sen beni bir başıma, tek başıma bıraktın işte. Sen beni bırakıp gittin, sen de beni yakıp gittin. Sen insafsızsın, sen vicdansızsın, sen vicdansız, sen vicdansız.
İşte buradayım. Yeni mekan. Isparta. Isparta'nın başkanı. Ben Sera yirmi altı. Ben Sera yirmi altı. Biliyorum. Beni unutmayacaksınız. Ben ölsem de, ben ölüp gitsem de bu şarkılarım izlenmeye devam edecek. Görüntülemelerim devam edecek. Hasan Üstad, canım kardeşim, sana da selamlar. Kardeşim sana selamlar olsun buradan. Seni de seviyorum. Seni seviyorum. Ben her zaman zirvedeyim. Her zaman zirvedeyim. Her zaman zirvede. Bu kalp attıkça ben Sera Başkan olarak her zaman zirvede olmaya devam edeceğim. Her zaman sizlerleyim. Her zaman sizler için varım. Sizler için zirvedeyim. Düşüşlerde değilim. Zirvedeyim. Nirvana'dayım. Nirvana. Nirvana'dayım.